Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğru, doğru parçası, ışın ve açı örneklerini gerçekleştireceğiz. Toplamda iki tane sorumuz bulunmakta. İlk sorumuzda boşluk doldurma, ikinci sorumuzda da resimlere göre ifade edilen terimlerden uygun olanını yazacağız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki boşluklara uygun olarak doldurunuz. İlk sorumuza bakıyorum. İki yönde sınırsız düz çizgiye nokta nokta denir. Şimdi eğer iki yönde sınırsız düz çizgiye bakalım. Şöyle bir çizelim. İki yönde sınırsız düz bir çizgi şeklinde devam ediyorsa neydi bu ifademiz bizim? Evet. Doğru. Eğer ki şöyle yazalım. İki ucu yani iki yönde sınırsız devam ediyorsa bu bir doğrudur. İkinci sorumuza geçiyorum. Doğrunun parçalarından her birine nokta nokta denir. Şimdi doğrudan parçalar alınacaksa bu ne olmuş olur? Doğru parçası. Doğru parçası denir. Doğru parçasını nasıl gösteriyoruz? Başlangıç noktası belli, bitiş noktası da belli. Bu bir doğru parçasıdır. Üçüncüye geçiyorum. Başlangıç noktası belli bir yönde sınırsız devam eden düz çizgiye nokta nokta denir. Yani başlangıç noktası belli. Bakın belli başlangıç noktası. Bir yönde sınırsız olarak devam ediyorsa bu nedir? Işındır arkadaşlar. Işın. Evet. Birinci bölümümüzdeki son sorumuza geçiyorum. Aynı noktadan çıkan iki ışın arasındaki açıklığa nokta nokta denir. Bakın bir tane noktamız var, tamam mı? Bir ışın çıktığı, buradan tam çizemedik. Şöyle bir noktamız var. Şöyle yapalım. Şimdi bir buraya bir de buraya yaparsak buraya soruyor. Bu açıklığa ne deniyordu? Açı. Neymiş? Açı. Aynı noktadan çıkan iki ışının, bakın aynı noktadan çıkan bir bu ışın var, bir de bu ışın var. Bu arada kalan açıklığa ne diyoruz? Açı diyoruz. İkinci bölümümüze geçiyorum. İkinci bölümde de aşağıdaki şekil ve modellerin altına doğru, doğru parçası, ışın ve açı terimlerinden uygun olanlarını yazınız. Şimdi ilk resmimize bakıyorum. Bakın ilk resimde bir cetvel var. Cetvelin başlangıç noktası belli ve bitiş noktası da belli. Burada kalan düz bir çizgi çizdiğimde bu ne olur? Doğru parçası.
Doğru parçası. Evet. Şimdi kalem var. Ucu açılmış bir kalem ancak burası da sabit. Burası da sabit. Yani belirli bir noktadan devam eden bir yapı yok. O yüzden bu da nedir? Doğru parçası. Yani elinizde bir cismi aldığınızda başlangıç ve bitiş noktasınızı gözünüzde görebiliyorsanız bu bir doğru parçasıdır. Belli bir noktaya uzayıp gidiyorsa ışındır. Şimdi buna ışın da diyebiliriz ama kalemin ucu açıldığı için sonsuz bir şekilde devam etmiyor. Sonuçta bu bir biten bir şey. Açtıkça kalem de küçülüyor. Üçüncü şekle geçiyorum. Üçüncü şekilde de bakın bir ip var. Bakın başlangıç noktası ve bitiş noktasını aslında görebiliyorum. Ama eğer ki bu dikdörtgenin devamında buradan devam ediyorsa, yani oradan devam edip gelip burada bittiyse aslında bu ne olur? Bir ışın olur. Çünkü başlangıç noktası burası ve buradan hala devam ediyor bakın. Buradan gelmiş ama. O yüzden buraya ışın diyeceğim. Diğer resme geçiyorum. Burada bir açı ölçer yani pergel var. Bununla da şu kısmı sabit koyuyoruz. Buraya kalemimizi koyuyoruz. Açıyı çiziyoruz ya. Bu arada kalan açıklığa ne diyorduk biz? Açı. Diğer resmimize geçiyorum. Bakın diğer resmimizde hortumun ucunu görüyorum buradan. Ama diğer kısmını göremediğim için başlangıç noktası belli ama diğer kısmı göremediğim için buna da ben ne diyorum? Işın diyorum. Normalde hortumlar doğru parçasıdır. Çünkü musluğa taktığınız kısım belli ve su fışkırttığınız kısım, hani sulama yaptığınız kısım bellidir ve sabittir. Bu bir parçadır. Ama şu an biz resimde göremediğimiz için ben buna ışın diyorum. Diğer resmimize geçiyorum. Diğer resmimizde bir çivi var. Bakın başlangıç noktası burası, bitiş noktası da burası. Yani sabit bir parça var. Bu yüzden buna doğru parçası diyorum. Doğru parçası. Diğer resme geçiyorum. Bu bir ok. Bakın başlangıç noktası burası ama bu kısımda ne var? Devam ediyor. Yani ok gibi düşünebilirsiniz. Belli bir yerden başlayıp devam eden. O yüzden buraya ışın diyoruz.
Güneşi düşündüğümüz zaman da güneş tepeden baktığında aslında sonsuz bir şekilde enerjisini yayıp göndermektedir. Yani yine başladığı bir yer belli, sabit ama devam edip sonsuzluğa kadar gitmektedir. Buna da ışın diyorum. Bir tane de son olarak merdane var. Bunun da bakın başlangıç ve bitiş noktalarını gözümüzde görebiliyoruz. Ve sabit bir doğru da çizebiliyoruz arasına. Doğru parçası. O yüzden bu bir nedir? Doğru parçasıdır. Ne yaptık? Bu dersimizde doğru, doğru parçası, ışın ve açının ne olduğunu ve örneklerle beraber neler ifade ettiğini tanımlamış olduk. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız daha fazla içeriklerden yararlanabilirsiniz. Hoşça kalın.